Memurlar Haber kanalından hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Hoş geldiniz. Yeni bir toplu iş sözleşmesi daha kabul edildi arkadaşlar. Son dakika. Sayıştay ile arkadaşlar T E S Kop İş Sendikası arasında onun nolu iş kolunda kabul edilen taslak ek-, ekranda görüyorsunuz. Şimdi bunları detaylandıracağız. Sadece imzalanması kalmış arkadaşlar aldığımız bilgiye göre. Yani ekranda gördüğünüz bu pozisyonlardaki ücretler iki bin yirmi bir yılı için geçerli oldu. Dediğim gibi taslak metin sendika ile kurum arasında imzalanmış, pardon, e, kabul edilmiş. Sadece imzaya kalmış arkadaşlar. Evet, gördüğünüz ücretler, biraz küçülteyim ekranı arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bilgisayar mühendisi günlük ücret yüz yirmi lira, İşçi ilişkiler koordinatörü yüz yirmi lira, birinci sınıf usta aşçı yüz yirmi lira, birinci sınıf aşçı yüz yirmi lira, kat sorumlusu yüz yirmi lira, baskı öncesi matbaa teknisyen yardımcısı yüz yirmi lira, ikinci sınıf aşçı yüz yirmi lira, birinci sınıf garson yüz yirmi lira, kıdem bilgisayar teknisyen yardımcısı yüz yirmi lira, kreş öğretmeni yüz yirmi lira, şef garson yüz yirmi lira, baskı sonrası teknisyen yardımcısı yüz yirmi lira, üçüncü sınıf aşçı, bilgisayar teknisyen yardımcısı hepsi yüz yirmi lira diye gidiyor arkadaşlar. Fiyat artıyor. Yavaş gidelim çünkü kendi maaşlarınızı görebilirsiniz diye hızlı hareket etmiyorum. Vardiya sorumlusu yüz kırk lira, güvenlik görevlisi yüz kırk lira, ekip sorumlusu yüz kırk lira, güvenlik koordinatörü yüz kırk lira. Yandaki tabloya da bakalım arkadaşlar. Pozisyon farkı diyor. Bilgisayar mühendisi yüz seksen lira, işçi ilişkileri koordinatörü pozisyon farkından dolayı yüz yirmi lira, birinci sınıf usta aşçı, birinci sınıf aşçı, birinci sınıf usta aşçı yüz kırk lira, birinci sınıf aşçı yüz lira arkadaşlar. Kat sorumlusu yetmiş beş, baskı öncesi matbaa teknisyen yardımcısı yetmiş beş, ikinci sınıf aşçı seksen beş, birinci sınıf usta garson, yanlış görmüyorsam arkadaşlar altmış lira, kreş öğretmen yardımcısı elli, şef garson elli, baskı sonrası teknisyen yardımcısı elli lira, üçüncü sınıf aşçı kırk lira. Böyle gidiyor arkadaşlar. Ekranda ben size bakayım, hepsini teker teker okumayayım. Çünkü toplu iş sözleşmesine geçmem gerekiyor. Video fazla uzun olmaması açısından. Evet. Ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar maaşlarınız böyle oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Diğer sayfaya geçiyorum hemen. Yıllık ücretli yıllık izinlere bakalım. Madde yirmi üç, toplam hizmet süresi bir yıldan beş yıldan fazla, on beş yıldan az hizmetli üye, üye olan üyelere yirmi altı iş günü, on beş yıl dahil daha fazla hizmeti olan üyelere otuz iş günü üzerinden yıllık ücretli izin verilir. İzin süreleri tarafların anlaşması ile bir bölüm on günden aşağı olmamak üzere bölümler halinde kullanılabilir arkadaşlar. Yıllık ücretli izin kullanmayı hak etmiş veya yıllık ücretli izin o hakkının tamamını kullanmış kişilere avans izni kullandırılabilir diyor.
Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun bu arada toplu iş sözleşmesiniz. Eğitim yardımı işveren sendika üyelerine her çocuk için belgeleri müstahaden Eylül ayının ilk haftasından başlamak ve bir yıldan bir defaya mahsus olmak üzere aşağıda yazılı tutarlarda öğrenim yardımını öder diyor arkadaşlar. Okul öncesi ve ilkokul için iki yüz lira, ortaokulda okuyan çocuklar için iki yüz elli lira, lise ve dengi için iki yüz elli lira, üniversitede arkadaşlar okuyan çocuklar için üç yüz elli lira öğrenim yardımı yapılır diyor arkadaşlar. Anne ve baba aynı iş yerine çalışıp sendika üyesi ise bu yardım yalnız anneye yapılır. Anne ve baba sendika üyesi olup da evlilik bağının sona ermesi halinde vesayet hakkını kullanan bu yardımdan faydalanır diyor. Her yıl için memur maaşlarından gelen artış oranında artış yapılır. Askerlik yardımı muzaffaf askerlik hizmeti nedeniyle işçiye yedi yüz elli lira askerlik yardımı yapılır. Yardımı sendika üyelerinin evlenmeleri halinde belgesi ve teşvik edilmek kaydıyla birinci altı ayında altı yüz T L tutarında evlenme yardımı yapılır diyor arkadaşlar. Doğum yardımı sendika üyelerinin kuruma teşvik edilmesi şartıyla doğum yardımı olarak birinci altı ayda beş yüz T L doğum yardımı yapılır diyor. Eşin çalışıyor olması durumunda aynı yürütmeliğe göre fark ödemesi yapılabilir. Ölüm yardımı. İşçilerin iş kazası sonucu ölümleri halinde yasal mirasçılarının sözleşmelerin birinci altı ayında iki bin T L tutarında, ölümleri halinde ise bin beş yüz T L tutarında ölüm yardımı yapılır. İşçinin eş çocuklarının anne babasının ölümleri halinde bin T L ölüm yardımı yapılır. Yabancı dil tazminatı. Yabancı dil sınavında kamu personeli dil sınavlarında elli puan ve üzeri alanlara her ay, işçilere her ay üç yüz T L ay yabancı dil ödeneği ödenir. Bu iyiymiş arkadaşlar. İşveren tüm çalışanlar için işçinin yazılı olarak istekte bulunması ve primini kendi karşılaması halinde eş ve çocuklar için yatarak ve ayakta tedavi tazminatları içeren tamamlayıcı sağlık sigortası ödenir diyor arkadaşlar. Devam ediyorum. Uyuşmazlıkların çözümü söz uygulanmasından doğan sorunlar taraflardan herhangi birinin başvurusu halinde konu yirmi gün içerisinde tertip edilecek bir toplantı görüşülerek sonuçlandırılır diyor. Harcırah altı bin iki yüz kırk beş sayılı Harcırah Kanunu hükümleri uygulanır. Madde otuz dokuz Türkiye Cumhuriyeti Sayıştay Başkanlığı ile KOP İş Sendikası birlikte işçilere yönelik olarak meslek eğitim programları düzenleyebilir. Madde yirmi üç, madde kırk İş bu toplu iş sözleşmesi bir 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 on bir iki bin yirmi tarihinde yürürlüğe girip otuz bir on iki bin yirmi üç tarihinde sona erecektir. Devam ediyor arkadaşlar.
Ulaşım yardımına bakalım. İşveren servis uygulaması varsa işçiler servis araçlarından yararlanır. Servis uygulaması olmayan iş yerlerinde yahut servis uygulamasından yararlanmayan işçilere fiilen çalıştıkları günlere bakılmaksızın iş yeriyle ikametler arasında ulaşım durumu dikkate alınarak tek vasıta ile gidilenlere iki belediye otobüs bilet rayiç bedeli ödenir diyor. Çift vasıta ile gidenlere dört adet Ankara Büyükşehir Belediye otobüs bilet bedeli her ay net olarak ödenir diyor. Engelinden dolayı toplu ulaşım araçlarından yararlanmayan sendika üyesi işçilere her gün dört bilet bedeli her ay net olarak ödenir diyor. Yakacak yardımı sendika üyesi işçilere her ay yüz elli T L yakacak belirlenir. Her ay yüz elli T L iyi olmuş arkadaşlar. Sendika üyeleri altı yüz elli yedi sayılı devlet memurlarına ödenen net aile ve çocuk yardımı olarak ödenir. Bu ödeme miktarı takdirde artış aynen yansıtılır arkadaşlar. Tahsil zammı sendika üyesi işçilerin tahsil durumlarına göre her ay ödenmek üzere okur yazar ve ilkokul mezunu için elli T L, ortaokul mezunu için yüz T L, lise ve dengi için yüz elli T L, yüksekokul ve üniversite mezunları için iki yüz elli T L ay tutarında tahsil zammı verilir. Bu da iyiymiş arkadaşlar. Şoför, operatör yardımcılarına fiilen çalışılan günler için on beş T L gün direksiyon primi ödenir. Silahlı tazminat, görevini ateşli silahlarla icra eden güvenlik görevlilerine fiilen çalıştıkları günler için on T L gün silah tazminatı verilir. Ayrıca güvenlik görevlilerine beş bin yüz seksen sekiz sayılı yasa gereğince belge kimlik yenileme işlemleri için yapmış oldukları harcamalar işveren tarafından karşılanır. Bu da iyi bir şey arkadaşlar. Sizlere video yapmıştık. Bazı güvenlik görevlilerinin kimlik yenileme ücretlerini ceplerinden ödüyordu. Bu da iyi olmuş bence. Bayram harçlığı sendika üyesi işçilere Ramazan bayramında bir hafta önce dört yüz T L ve Kurban bayramında bir hafta önce beş yüz T L bayram harçlığı ödenir. Giyim yardımı işçilerin görevi, görev gereği kullandığı iş kıyafetleri işverence karşılanır. Sendika üyesi işçilere yılda bir defa Haziran ayında beş yüz T L giyim yardımı ödenir. Devam ediyoruz. Birinci yıl ücret zammı sendika üyesi işçilerin bir on bir iki bin yirmi tarihinde almak oldukları günlük brüt ücretlerine A bendindeki iyileştirme yapıldıktan sonra bir on bir iki bin yirmi tarihine geçerli olmak üzere yüzde yirmi beş oranında birinci yıl ücret zammı yapılır. İkinci yıl ücret zammı kapsam iş yerlerinde çalışmakta olan işçilerin otuz bir on iki bin yirmi bir tarihi itibariyle almakta oldukları günlük brüt çıplak ücretlerine bir on bir iki bin yirmi bir tarihinde geçerli olmak üzere Türkiye İstatistik Kurumu Ekim iki bin yirmi bir indeks sayısının Ekim iki bin yirmi indeks sayısına göre değişim oranında artı üç puan eklenilecek bulunacak ikinci yıl zammı ücreti yapılır diyor.
Üçüncü yıl ücret zammı kapsam iş yerlerinde çalışmakta olan iş yerlerine otuz bir on iki bin yirmi iki tarihi itibariyle almakta oldukları brüt çıplak ücretlerine bir on bir iki bin yirmi iki tarihine geçerli olmak üzere TÜİK'in istatistiğine göre arkadaşlar değişim oranına göre artı yüzde üç puan eklenerek üçüncü yıl ücret zammı yapılır. Yani arkadaşlar enflasyon oranından artı yüzde üç daha maaş zammı alacaklar. Enflasyon şu an iki bin yirmi iki yılında bilinmediği için buna bir şey diyemiyoruz. Kıdem zammı, sendika üyesi işçilerin iş yerlerine geçirdikleri her bir yıl için otuz T L brüt hizmet yılı kıdem zammı ödenir. altı aydan fazla süreler bir yıla tamamlanır. İşe başlangıç ücretleri iş yerinde ilk defa işe alan işçilerin günlük ücretleri, pozisyon ücretleri işe girdikleri dönemlerde ücret skalasına göre belirlenir. İkramiye, iş yerlerinde çalışan sendika üyesi işçilere altı bin yedi yüz yetmiş iki sayılı yasaya göre ilave hediye ödenir. İlave hediye Cumhurbaşkanlığından zaten belirliyor arkadaşlar onları. Şu an yirmi dokuz Ocak'ta ve Mayıs ayında ödenecek biliyorsunuz. Diğer iki hediye ödemesi Cumhurbaşkanlığında daha yayınlanmadı. Yayınlandığında sizlere duyuracağız zaten. Sendika üyesi işçilere ilave hediye dışında her yıl altmış günlük ücretleri tutarında ikramiye ödenir. İkramiye iki eşit taksitte Mart ve Eylül aylarında beraber ödenir diyor. Sosyal yardım arkadaşlar, iş bu sözleşme kapsamında bulunan sendika üyesi işçilere her ay beş yüz elli T L sosyal yardım ödenir. Bu yardımın ödenmesinde her türlü ücretli izinler, hastalık, iş kazası, meslek hastalıkları sebebiyle istirahat hallerinde kısıtlı yapılmaz diyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işçilere hayırlı uğurlu olsun. Detayları verdik. Sayıştay'da on nolu iş kolunda KOP İş Sendikası arasında toplu üstünde oldu. Yine büyüteyim ekranı. Günlük ücretler böyle. Pozisyon farkı da ekranda, ikisini bir arada görüyorsunuz. Hayırlı uğurlu olsun. Bildirim zilini açmayı unutmayın. Dediğim gibi arkadaşlar bu toplu iş sözleşmesi kabul edilmiş ama imzalanmamış. Yani aldığımız bilgiye göre durum bu yönde. İşveren ve sendika arasında kabul edilmiş ama imzalanmamış daha henüz. İmza geldiği anda sizlere yine duyururuz diyorum. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar Sayıştay'daki işçi kardeşlerimize. Kanala abone olun arkadaşlar. Sizler adına özel videolar üretmeye devam ediyoruz. Bildirim zilini açın. Sorularınız varsa videonun altına bekliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum arkadaşlar.